Onu halledelim. Tamam o zaman hadi.
Hello my friend, welcome to my channel.
Hello.
Please subscribe before you start video.
Bak Mahmut izle şimdi.
Allah.
Şu iki ele alalım. Arkanız push gelmez. Gel. Abi o ne?
Ben çok iyi nargile yapıyordum. Manyak. Çek.
Adam geliyor lan. Adam koşuyor oğlum üzerimize.
O kim?
Ananın amı! Kaskımı geri verir misin? Kaskımı geri ver!
Uf, götü fenaymış bu arada.
Size özel smoke'umu göstereyim. Bakın. Nereye gittiğine çok iyi bakın bu smoke'un.
Sayın e, yetkililer, bu arada Annos abimizin takımına hayırlı uğurlu olsun. Çupra'yla anlaşmışlar kendileri. Çok güzel bir işbirliği bu arada. Ben de bir şey sormak istiyorum. Sayın Mercedes veya B M W, Kral Eray sosyal medya hizmetlerine sponsor olmak ister misiniz? Sadece soru, yanlış anlaşılmasın lütfen. Sadece bir soru.
Kangala
Yani Ankara Spor hani belki. Eyvallah abi. Hani duyarsanız
olan bir şirketiz.
Şey duymuyorum ha.
Reed.
Şimdi buzul pençe geldi. Ted ters tarafa ve inanılmaz bir oyun. İnanılmaz.
Açım acaba lan?
Oğlum biri bana Jagerman gibi edit yapsın ya. Çok güzel yapıyor Jagerman.
Ha gayret. Ha gayret oğlum. Canını yese. Polis kesin geçer o geçtiyse.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Bu ama mantıksız bu arada ya. O niye düştü?
Bunlar açılıyor.
Ben saklandım.
Bu nasıl bir ekip lan? Zelleller, Baturay ne yapıyor? Dur bir dakika.
Düştü.
Bunlar açılıyor.
Ben saklandım.
Belki belki eksik.
Ben Kemal. İyi akşamlar.
Ay o kadar çektim.
Yakacağım ortalığı. Nerede amına koyayım? Vallahi vuracağım. Bu ne lan?
Niye olmadı lan?
Vallahi. Lan o... Ne oluyor amına koyayım ya? Ulan bu niye patlamıyor?
Bak update gelmiş galiba.
Onu ne oldu?
Herkese salam.
Selam, selam. Selam.
Sessiz oldu lan.
This is the Baba Boy. Oh! What? What? What?
Reaksiyon verme. Murat.
Verdi.
Murat al şunu.
Aman akodum.
Oğlum yavaş. Ya ne yapıyorsun oğlum? Adamı öldürdün.
Fucking bullshit ass motherfucker seni. Sakın, sakın, sakın. Abi dayanamayacağım. Dayanamayacağım.
Kır abi,
Psikoloğa gitmem lazım. Psikoloğa gitmem lazım. Psikoloğa gideceğim.
Bağır. At bana. At bana. At kız.
Anlat anlat. Ya uçma uçma.
Akşan, akşan, akşan. Akşan. Alırsan anana söverim. Anana söverim. Or Senin ananı s**eyim ya. Sabah sabah s**eyim. Gün doğarken s**eyim ya. Güneş batarken bir daha
Hey, hey, abi.
Ne oldu şimdi? Oğlum elinde niye silah var senin? Sakin ol. Mining. Tövbe.
Bak.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Ya bak Enes Batur. Ağaca vurdun tamam dedik. Alkol içtin tamam dedik. yedi yirmi dört video çekmeyip ortamlara gittim tamam dedik ama yeter.
Irkçılık.
Yeter Enes Batur. Yeter. Güncellemiyor. Ben o zaman yer altına iniyorum. Hazır mısınız? Tam ekranı aldım.
Yansımaya bakın.
Tam ekranı aldım. Belki götümü mötümü görürsünüz ya. Hadi iyisiniz. Hop.
Vay, gözlüğü çıkarınca sesin değişmiyormuş.
Ha?
Bir gün maden keşfine çıktım, bir günlük tatil.
Mert Baboli!
Geldiler yan taraftaki teklide.
Ugandan Bruce Lee.
Bomba attı. Ya yuh artık! Bomba içeride!
Ben neyim abi, Asyalı gibiyim.
Hayır, sen kimsin tahmin et.
Yapma! Buradayım ben, buradayım.
Manzaraya bak.
Oğlum geçen Gökhan Öner bana sallamıştı ya. Ben dedim Instagram'dan yazdım. Hani gel dedim. Bana laf atıyorsun. Hani yaşını başını almış adamsın. Asker adamsın dedim. Gel bir görüşelim dedim. Gelmemiş, gitmiş şehir değiştirmiş. Bu da bilinsin. Öyle korkmayız da yani kimseden de. Şimdi nerede bilmiyorum. Ama bir gün ağırlamak isterim kendisine. Metropol'de.
Bir şey diyeceğim, beni yere indirsene. Ananı sikerim.
Bir disconnect, iki maymun, hep aynı şeyler. Ablacım, arkada Müzik çalıyor.
Ne oluyor ya?
Niye domaldım? Kapatamıyorum. <laughs> Abi bu Instagram, YouTube her yer neden böyle ya?
Domalan karı varmış ekranında.
Ekranında domalan karı var diye kim söyledi yine? Bu kadına ispikleyip durmayın beni artık.
Bak yayını mayını bıraktım geldim.
Müzik dinliyordum.
Alt tab yaptım. Bir baktım hani autoplay çıkıyor ya. Bir baktım hani böyle böyle mix şarkıları falan çıkıyor yine. Bir domalıyorlar ya.
E sen videoyu beğenmeyen bu p*** kurususun değil mi? O like at. O like at, çay yapmaya kadar gidiyorum, geleceğim.
Tamam abi.
Adamı gördünüz mü? Bizim adam flash atmasaydı daha iyi olabilirdi. Göklerde kartal gibiydim.
Erkekleri güldürmek bu kadar basit abi. otuz birde zaten karşında kahkaha atıyorlar.
otuz bir yazıyor lan.
Abo, en seksi yayıncı karıyı mı seçeceğiz şimdi? Twitch bir de.
Ya kanka Bad Bitch Eray'la Fahri'yi ne amına koyayım kanka. Bu nasıl bir anılıyoruz ya biz Twitch'te? Alo.
Yoruma bak şimdi yoruma.
Bunlar kim oğlum? Oğlum bunlar travesti. Bunlar L G B T'li. Ben hiç görmedim ki bunları.
Bak görüyor musun? Bu çocuğu bütün maç burada. Annesini bunun annesini gözünün önünde böyle bağlayacağım böyle.
Galiba annesiyle bir ilişkiye girmek istiyor sanırım.
Arkadan elleri bağlı kalacak.
Galiba.
Gözünün önünde annesini çatır çatır.
Hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun? Yar
Oyuna ne olmuş lan?
Ne alakalı?
on numara çar. Batu'ya bayılıyorum ya ben. Keşke beni sikine taşağına sürse.
Allah! Oynarken stres var mı? Yok yok yok. Zaten stres yaparsan bu oyunu oynayamazsın kardeşim. Bak şimdi şuraya geliyorsun.
Ah. Çok iyiydi.
Ya ananı s*** ya çocuğu ya. <laughs> Malla bu.
Ne oluyor lan?
Ne? Nasıl penaltı lan?
Ne oldu lan?
Ya ananı s*** ya çocuğu ya. <laughs> Malla bu. Ne? Nasıl penaltı lan?
Eee...
Kemal gel.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum gerçek dürbün ama.
Gerçek dürbün mü? Hani chat bak bir.
Evet.
Salak piç ya.
Sence Erasmus'a gidilir mi? Ne düşünüyorsun? Okul kalacak yerimi falan bulmuyor ve nerede staj yapacağımı bulmuyor. Gidilir mi sence? Erasmus nerede bilmiyorum açıkçası. Haritadan bakmak lazım.
Koptum amına koyayım. Sen ciddi misin lan? Ciddi lan bu.
Kanka vallahi.
Bence de ciddi galiba.
Cahil Ceyla amına koyayım. Bir de arabadan marabadan attan mattan konuşup duruyor ya kanka.
Ay, koptum amına koyayım.
Uzat uzat kanka, boş ver.
Daha kötüsü var nemlendirici işin. Adamlar balıkçıların elleri çatlamasın diye nemlendirici krem yapıyor. Bizimkiler o kremi alıp anal seks yapıyorlar onunla. Püh, ananı sikeyim senin.
Aa.
Adam onu oradaki emekçi balıkçının elleri çatlamasın diye icat etmiş. Özel bir şeyler geliştirmiş. Sen gecenin saat iki buçuğunda
Yayın kaparken kızlar. Canlarım, kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir yayın geçti. Çok iyi bir yayın oldu. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Yayın kaparken erkekler. Siktim lan. Çıkın gidin lan artık.
Abi Yager bak ayda yılda bir atıyorum baba. Şunlara bir uzun at be kanka be. Hadi la. Şşş. Hadi la.